Geldik 20. soruya. Biraz bela bir soru. Tamam mı? Bela bir soru. İki şekilde sorulabiliyor. İki şekilde sorulduğunda da sorunun cevabı değişmiyor aslında. Sadece soruluş tarzına göre çözüm yöntemi değişiyor. Ama sorunun cevabı değişmiyor bu arada. Tamam. Şimdi bir anlatacağız derdimizi. Biraz uzun olabilir. Şimdi bu hani buraya kadar çok güzel geldim. Burada var takılacağız biraz. Neyse. Bir bisiklet tekerleği merkezinden geçen düşey sabit bir eksen etrafında omega açısal süratiyle dönerken şekildeki bir M kütleli yapışkan bir macun serbest bırakılarak tekerleğe yapışıyor. Buna göre macun yapıştıktan sonra bunların değişimi nasıldır? Bak burada tekerleğin açısal sürati demişiz. Burada tekerleğin dememişim, bak sistemin demişim. Tekerleğin dersem farklı bir sonuç var. Sistemin dersem farklı bir sonuç var. Bazı soru bankaları buna pek önem vermiyor. Önem vermiyor demeyeyim. Bu şekilde kullanıyor. Tekerlek diyor. Yani şu arkadaşı da tekerleğin bir parçası olarak görüp farklı bir cevap açıyorlar. O yüzden rastlarsan hani şaşırma. Burada sistem derken ben tekerlek artı macundan bahsediyorum. Tamam. Şimdi bu soruyu size iki şekilde sorarlar. Bir, macun gibi böyle yapışkan bir macun serbest bırakılarak tekerleğe yapışan der. Muhtemelen %90 bunu sorar. %10 ihtimalle bir tane K cismi, Y cismi, L cismi bir şey der. Hocam ne farkı var? Göreceğiz. O cisim yapışmıyor ama. O cisim normal atacaksın yani. Şimdi bir tabla düşün. Dönüyor. Şöyle elinde de bir oyun hamuru var. Şöyle lang diye bıraktın. Lang diye yapışır bu, tamam mı? Hani biraz küçük, çok küçük de alma. Şöyle al. Büyük bir tablo olsun. Dönüyor olsun. Lang diye yapışır. Yani gidip yani tablo dönerken ona yapışan bir şey. Tabloya bir açısal bir tork kazandırır mı sence yani? Bence kazandırmaz. Yani zaten hayal etsen tablonun biraz daha yavaş döneceğini söylersin. Hani büyük bir, yani büyük demeyeyim de çok büyük <laughs> düşünmeyelim. Bir oyun hamurunu, bir şeyini yapışkan bir şey attığında yapışır ve tablo daha yavaş döner. Yani burada L eşittir I çarpı omega'ya göre I'mız artıyor. Sistem bazında çünkü artık açısal hızımız azalıyor. Yani tekerleğin normalde açısal süratin büyüklüğü azalır. Sistemin açısal momentumun büyüklüğü değişmez. Tamam mı? Ha, böyle sorarsa kolay. Ha, bu şekilde yorumlarsın. Diğer türlü sorarsa da cevap aynı. Ama orada işler biraz değişiyor. Çözüm olarak. Nasıl yani? Şöyle. Bunu macun demeyelim de bir K cismi diyelim. Şimdi K cismi tam buraya düştüğü an, tam buraya düştü. Hop, kötü bir yere geldik. Şöyle. Tam düştüğü an şöyle bir şey olmaz. Bak şöyle bir şey olmaz. Hemen onunla beraber dönmez.
Cisim tam düştüğü an tekerlekle beraber dönmez, bir kayar. Tamam mı? Yani sonuçta tekerleğin bir açısal hızı var. O cismin bir açısal hızı yok. Bir o hızı kazanacak. Bir kayacak deriz biz. Hani sen bir platforma atlasan platforma lang diye gitmezsin. Bir kayarsın. Yerinde bir çok kısa bir süre durursun yani. Bir hareket olmaz. Peki seni götüren kuvvet ne? Burada sana hızı kazandıracak, seninle beraber, tekerleğin seninle beraber götürecek olan kuvvet ne? Bak, tekerleğin cisme uyguladığı sürtünme kuvvetidir. Bak onu şöyle kırmızı renkle bir göstereyim. FC1 diyeyim ona. Tamam. Peki bir de bir kuvvet daha var. Şimdi tekerlek cismi götürmeye çalışıyor. Cisim gitmemek istiyor aslında. Cismin de tekerleğe etki tepki gereği cismin de tekerleğe uyguladığı bir kuvvet var. O ne? İşte o da FC2. Bak tekerleğe uyguluyor. Cisim tekerleğe. FC2. Sistem bazında böyle uzaktan baktığında bu kuvvetler birbirini götürür. Bunların kendi arasında eşit büyüklükteler. Kendi aralarında eşitler ama şu FC2 tekerleği olduğu için, bak cismin tekerleği olduğu için bu tekerlek şöyle saat yönünün tersine mi dönüyor? Şu şekilde. Evet. Bu kuvvet de bu şekilde bir döndürme etkisi, tork etkisi mi yapıyor? Evet. Bu ters hocam. Evet ters. O yüzden bu tekerleğin açısal hızı azalıyor. Yavaşlıyor işte. Tekerleği yavaşlatan şey bu işte aslında. Tamam mı? Zaten bu kayma esnasında, daha sonrasında bu işlem bittiğinde, kayma bittiğinde zaten artık bu cisim düzgün bir çembersel hareket yapacak. Neyin etkisiyle yapacak? Hani orada yine sürtünme kuvvetinin etkisiyle yapacak. Bak bu ayrıntı bir şey aslında. Yani aslında bu soruda da tekerleğin açısal süratinin büyüklüğü azalacak ama sistemin değil de bana burada tekerleğin açısal momentumu derse ben sadece tekerleği düşünürüm. Tekerleğin açısal momentumu azalır derim burada. Çünkü en başta saat yönünün tersine dönerken saat yönünde FC2 devreye girdiği için bu tekerleği yavaşlatır, bir tork uygular. Anında al. Dönme noktasına olan uzaklık şu. Tekerleğe, cismin tekerleğe uyguladığı FC2. Tamam mı? Bunu yavaşlatır. Tekerleğin burada açısal momentumu azalır. Genelde işte soru bankalarında buraya tekerleğin deyip değişmez alıyorlar. Normalde olması gereken şey bence sistemi. Bu biraz ayrıntı bir olay. Kabul ediyorum. Size bu kayma durumunu sorar mı? Zannetmiyorum. Size soracağı böyle yapışkan bir şey sorar. Hani kütle artıyor, açısal hız azalıyor, açısal momentum değişmiyor der. Tamam mı? Aslında olay bu. Yani anlayamadıysan çok moral bozma, merak etme. Öyle çok büyük sıkıntı bir şey değil aslında. Bunlar biraz zor sorular. Yani bu zor bir sorudur.
Şimdi geldik test sorularına. Ben de hop çözmüştüm burada. Gel şimdi seninle test sorularıyla bir devam edelim. Bitiyor konu. Genel tekrar tadında 13 tane soru var. O kadar da kolay değil sorular. Yani çok rahat 2 dakikada çözecek işler yok. Gel bir bakalım neler varmış. Benden önce çözmeye çalışma. Gel beraber çözelim. Sonra sen istediğin kadar zaten başka kitaplardan soru çözersin. Tamam. Hadi gel bir başlayalım.